Çevremde bazen çok samimi arkadaşlarım antidepresan kullanıyor. Gıcık oluyorum. Gıcık oluyorum ben çünkü davranışlarındaki farkı algılayabildiğimi zannediyorum. Yani bir şey değişiyor ve
Bir dakika, niye gıcık oluyorsun? Antidepresan kullandıkları için mi?
kullanmalarına gıcık oluyorum.
Ama lazımdır yani.
Onlara antidepresan yazan psikiyatrlar arkadaşım, onlara da gıcık oluyorum. <laughs> Yani hani bir şeyde. Bu döngü böyle devam ediyor ve masada abi sen artık bilimsel konuşmuyorsun, bu dediğin şey tutarsız diye de suçlamalara da maruz kalıyorum. Yani hani sonuçta ben işin mühendisiyim. Buna karar veriyorsam kritik bir şeyle ilgili karar veriyorum. Yaptığın şey ortam bulandırmak diye de suçlamalara da maruz kalıyorum. E, genel olarak oluşan bu fotoğrafa da gıcık oluyorum.
Mesela as- aspirin kullanana gıcık oluyor musun?
<laughs> Hayır, aspirin kullanan gıcık olmuyor çünkü aspirin kullandığında bir davranış değişikliği oluşmuyor.
Ha, bir o zaman gıcık olduğun şeyi merak ettim mesela.
Antidepresan kullandığın antidepresan kullanan kişinin karar mekanizmasının deforme olduğunu fark ediyorum.
Nasıl bir şey?
Duygusal temel reflekslerinin değiştiğini fark ediyorum ve ben bunun okumasını yaptığımı zannediyorum masada.
Hı hı, hı hı.
Yani o çok erteleme, çok su üstünde kalmaya çalışmayla ilgili tuhaf bir şey oluşuyor. Yani alıştığın ve sevdiğin karakteristik özelliklerde değişim oluşuyor. Ve bu oluştuğum değişimi şey buluyorum, kritik buluyorum. Yani orada olmuyor, biçimi değişiyor yani bir replika oluşuyor aslında.
O kişi artık o kişi olmuyor yani. Başka bir şey oluyor.
Ve bu, bu kötü geliyor bana duygusu. Bunu masada seziyorum. Bazen iş masasında bile yani hani obsesyona da dönüyor. Sen antidepresan mı kullanıyorsun falan diye atak yaptığım oluyor. <laughs> Yani hani şeyle ilgili. Hani böyle de bir şey de gelişti.
Ha, söylediğin iyi oldu. Başlarsam çaktırmayayım bari.
<laughs> Yani ben anlarım.
Yani
Hiç çaktırmam olasılığı yok.
kesin anlarsın yani. Hele ben alırsam yüzde yüz.
<laughs> Oğlum kesin kesin şeyin içerisinde.
Yüzde yüz anlarsın.
Ben yani hani bu konuyla alakalı elbette bu bir mühendislik, bu bir bilimsel anlamda zemin. Yani hani bu yasaklanmalı falan gibi bir bakış açısında değilim. Ben sadece bunun yanlış ve çok kullanıldığıyla alakalı bir taraftayım.
Doğru. Doğru.
Yani ve yani bu kadar kolaycı olmamalı gibi ki konunun mühendisi de değilim. Yani bir sürü şeyini de az biliyorumdur, yanılıyorumdur. Antidepresan bize ne yapıyor da ben bunu okuyorum?
Şimdi benim arkadaşlarım dediğin için e, genellikle depresyon şikayetinden muzdarip büyük bir kitlenin çok küçük bir kesitiyle muhatap olduğunu göz önüne alarak gireyim söze.
Hı
Doğru. Aşırı bir kullanım söz konusu. E, bin dokuz yüz altmışlardan beri piyasada gittikçe artan çeşitleriyle beraber antidepresan şöyle bir kolaycılığa dönüştü. Hayatta yani birçok insanın yaşayabileceği sıradan, bunalımlı, işte modumuzu düşüren, her şey depresyon zannedilmeye ve bu depresyon gibi verimi düşük süreçlerden, duygusal bulutlu havalardan işte birkaç gün üst üste aldığımız haplarla çıkabilme fikri insanlara çok cazip gelmeye başladı.
hı.
Yani temel bir zihinsel ya da diyelim mod sorununa, bu ruh durumu sorununa hızlı bir çözüm getiriyormuş gibi gözüküyor. Fakat daha evvel birkaç kere televizyonda da tekrar etmiştim. Sevgili psikiyatrist Elif Mutlu'nun sözüdür. İşte dertlerinizi hızlı çözen her şey bağımlılık yaratır diye.
E, o dertler, o sinyaller çoğu zaman aslında normal hayat koşulları içinde çok aşırı patolojik değilse bize bir şeyleri değiştirmemiz konusunda bir sinyaldir aslında. Yani o bir yardım çığlığıdır, o bir sarı alarmdır, o bir göstergedir. Ama biz genellikle modern tıbbın da maalesef yanlış bir şekilde kısmen bize verdiği bir mesaj nedeniyle alarmı susturmayı tercih ediyoruz. Ateşi çıkan her çocuğa işte ateş düşürücü vererek enfeksiyonların yayılmasını kolaylaştırdığımız gibi bu tarz problemleri de antidepresanlarla aslında görünmez hale getirdiğimizi zannediyoruz. Halbuki arka planda çalışıp duruyor. Şimdi senin gıcık olduğun kısım.
Ben de, ben de şey diye tarif ediyorum. Sadece araya gireceğim kısacık.
Hı, tabii.
Benzin bitiyor. İbre benzin bittiğini gösteriyor. İbreyi değiştiriyoruz.
Hah, aynen.
Lan benzin bitiyor ya. <laughs>
Aynen onun gibi. Yüzde yüz böyle. Yani biz göstergelerle oynuyoruz. Hakikaten durumu yani motorda ne oluyor, nereye gidiyoruz falan. O ya çünkü bu tarz sorunların varlık sebebi şu. Yani hepsini genellemeyeyim ama ruhsal sorunlar diyelim genel olarak. Bu arada tekrar şimdi bizi izleyenler diken üstündedir. Bu konu çok böyle yoruma açık. Ağır, hayatı bozan ve başka insanların da hayatlarını etkileyen patolojik durumlar bir tarafa. Biz günlük böyle ruhsal dalgalanmalardan bahsediyoruz. Mesela bunun klinikteki adı hafif ve orta derece depresyon. Mesela ağır klinik depresyon başka bir tablodur. Ona müdahale etmen gerekir. O insanı tek başına bırakmaman lazım. Ya biraz ondan konuşuyoruz aslında. Şimdi bu tarz hafif problemlerde yani senin gıcık olmana sebep olan şey muhtemelen psikoaktif ilaçlar şöyle bir mantığa dayanıyor. Biz yani bizim gibi sinir bilimciler, nöropsikiyatristler, şunlar bunlar yaklaşık bir yüz yıldır ya da altmış yetmiş yıldır bu bozuklukları belli kimyasallarla ilişkilendirdik. Hepimiz biliyoruz ki hiçbir zihinsel durum ve refleks ne kadar basit olursa olsun tek bir kimyasal madde ya da bir kimyasal madde setine indirgenebilecek kadar basit değil. Ama şu oluyor, mesela diyelim kendini kötü hisseden insanlarda işte hava kapalı olunca böyle ağzını bıçak açmayan, sürekli uyumak isteyen tiplerden tut, uzun süreli işte bir haftadan uzun depresif belirti sergileyen insanlara kadar bunları bir inceliyorlar. Mesela bunların atıyorum vücutlarında, beyinlerinde serotonin diye bir maddenin etkinliğinin azaldığını görüyorlar. Makul müdahale nedir? Ve ben bu serotonini yükselteyim. Şimdi bu şöyle aslında garip bir mantık temelde baktığın zaman. Arabayla bir yere gidiyorsun, araba örneği verdin ya.
Hı.
Motor çok ısındı. Sen diyorsun ki ben bir şey yapayım da motoru soğutayım. Ya radyatörde su mu bitti, bir yere bir şey mi kaçtı, karbüratörde bir problem mi var? Ya bu çözülmesi gereken bir şey var. Aşırı ısınıyorsa ya işte radyatör delinmiştir, bir şey olmuştur. Hani sen giderken kaputu açıp oradan su döküp motorun üstünde soğutmaya falan çalışabilirsin. Fakat bu palyatif bir şeydir, geçici bir çözümdür. Biraz böyle kolaycı bir yaklaşıma dayanıyor ve bu psikoaktif ilaçları aldığında temel sorun şu.
Beyin hiperkompleks bir sistem. Biz onu birkaç madde cinsinden anladığımızı zannediyoruz. Anlamadığını herkes biliyor da anlamış gibi yapıyoruz. Sonra o maddeye müdahale ettiğin zaman o maddenin öyle zincirleme bir şebeke içinde bağlı olma durumu var ki bir şeye müdahale ettim sanırken sen yüz tane şeyi değiştiriyorsun. Ve bunun sonucunda öngörülemez davranışsal problemler de, yani farklılıklar da ortaya çıkabiliyor. Ama burada bir ilaç antidepresan olarak işte faz bir, iki, üç, dört gibi çalışma basamaklarını geçip de piyasaya çıktığında şunu vaat ediyor. Depresyondaysan sana iyi gelebilir. İlaç bilimiyle yakından ilgili arkadaşlar en spesifik Prozac gibi bir ilacın bile depresyon hastalarına, hani bu ilacı kullanması önerilen kişilere yüzde yirmi beş otuzdan fazla iyi gelmediğini bilirler. Yani hastaların en çok üçte biri bundan fayda görür. Geriye kalan üçte ikisi.
Evet, çok komik bulduğum ikinci aşaması da orasıdır.
Tabii, aynen öyle.
Bunu bir deneyelim bakalım nasıl sonuç verecek diye başlayan da bir süreç var orada.
O yüzden de bir sürü çeşidi vardır. E, ya bak bir hikaye anlatayım. Bak bu işler nasıl ilerliyor, çok enteresan. Şimdi bu fluoxetin diye bir maddedir. Prozac dediğimiz o ticari ismidir Prozac ilacın. Hı hı. Ya işte bilmiyorum altmışlardan yetmişlerden beri hmm. Prozac Nation diye kitaplar yazıldı.
Mutluluk hapı.
Tam millet alıp alıp atıyor. Benim bir arkadaşım da, hatta bir akademisyen arkadaşım çok ağır depresyondan muzdaripti. Sonra bir almaya başladı. İşte ne kadar bir iki hafta, işte bir iki ay sonra etki ediyor bu ilaç. Bir sabah böyle Bolşoy Balesi'nin bir karakteri gibi girdi falan. Hoplaya zıplaya giriyor ortama. Şimdi bu başarı gibi gözüküyor. Çünkü dün yataktan kalkamayan adam işte iki ay sonra hoplaya zıplaya gezmeye başlıyor. Okey. Ne diyorlar? Şimdi bu kimyasal madde dışarıdan verdiğimiz bir şey. Acaba bunun gibi etkili, aynı sistem, serotonin sistemi üzerine etkili başka ilaçlar da var mı diye araştırmalar devam ediyor. Bu araştırmalar sonucunda da bir sürü antidepresan varyantı çıkıyor mesela. Ama bak şöyle hikayeler var. Aynı serotonin sistemi üzerine etkili bir başka kimyasal madde buluyorlar. Ee, kimyasal araştırmasını yapıyorlar, hayvanlarda deniyorlar, hasta insanlarda deniyorlar, sonra piyasaya çıkarıyorlar. Bu da faz dört dediğimiz çalışma. Piyasaya çıkarıp bir önden bir satıp geri bildirim alıyorlar insanlara ne oluyor diye. Bakıyorlar, bu da aynı ilaç ama depresyona iyi gelmiyor da insanların iştahını kesiyor. Çekiyorlar piyasadan, zayıflama hapı diye veriyorlar piyasaya. Bak aynı ilaç. Sonra bir başka kimyasal madde aynı seviyelerden geçiyor. Veriyorsun insanlara piyasada. Depresyonları geçmiyor. İştahları da çok kesilmiyor. Fakat sigara içmiyorlar. Bunu da alıyorsun, sigara bırakma hapı diye piyasaya veriyorsun. Güzel, iyi ama burada sorun şu. Hani serotonin depresyon bağlantısını kurmuşsun gibi gözükürken aynı sisteme yaptığı müdahalenin bu kadar farklı etki oluşturması aklı olan bir insanın oturup düşünmesini gerektiren bir şey. Yani biz neye müdahale ettiğimiz konusunda bile fikrimiz yok. Çıktıları üzerinden değerlendiriyoruz. Bu senin e, muhtemelen gıcık olduğun en önemli şey şu ve söylediğinde çok haklısın.
Klinik olarak önemli olmayan durumlarda dahi antidepresanın yazılması ve erişilebilir olması, alınıp kullanılabilir olması gerçekten de karar mekanizmasını ciddi bozuyor. Bozuyor, bunu biliyoruz.
Ben şuna inanıyorum da. Ben bir insanın bir anda doğru verdiği bir kararın dünyanın geri kalanının tümünü gerçekten değiştirebileceğine inanan bir adamım.
Yüzde yüz katılıyorum.
Yani çünkü geçmişe baktığımızda bu hikayenin hep böyle olduğunu fark etmişiz. Birisi kritik anlamda güzel bir karar vermiş ve o karar dünyayı bir yüzyıl önceliklendirmiş. Bir sürü insan için çok pozitif bir sonuca neden olmuş.
Aynen öyle.
Ben bunun e, o kaosun getirdiği karmaşanın sonucunda rastgele ve seçenekler bileşkesinin ortak çalışmasıyla oluşan doğal bir şey olduğunu zannediyorum e, şeyde. Bunu herkesi o karardan uzaklaştıracak şekilde sıradanlaştırma, baskılama, normalleme, vasatlaştırma ile ilgili yapılan hamlenin bunu engellediğini, o dünyayı değiştirmeyle alakalı bir şeyi yavaşlattığını, engellediğini ya da seçeneklerini azalttığını zannediyorum. Yani bu kişisel olarak masada bundan, bundan rahatsız oluyor olmanın, kendi dostlarımda rahatsız oluyor olmanın başka bir hikayesi de var da hani öteki tarafta böyleymiş gibi geliyor. Bu arada şeyi anlıyorum tabii ki. Yani belki o tanımı yapmayla da ilgili ne zamanın hani kimin yani depresyonun bir hastalık olduğunu kabul ediyor. Bununla ilgili tartışılacak bir şey yok. Bunu iyileştirmesi gerektiğini de kabul ediyorum.
Aynen öyle.
Yani onunla da ilgili konuşacak bir şey yok ama bu az önceki verdiğin örnek doğru bir örnek. Yani hani motorun ısınmasıyla ilgili bir şey. Neden ısındığını bulmak da yaşamla ilgili çözüm üretmenin, daha sanatçı olmanın, daha nitelikli karar veren olmanın, dünyayı değiştirmenin koşulu zaten o sorunları çözmeye çalışmakla alakalı.
Bazen çözüm şoföre bu kadar basma demek olabilir. Bu kadar zamanda vites değiştir demek olabilir. Yani illa septumu ortadan, aynen, aynen.
Arabayı değiştir demek olabilir. Yani hani bundan sonra bisiklete bin demek olabilir.
Bakım zamanı geldi olur.
Bakım zamanı geldi demek olabilir. Yani hani tatile çık demek olabilir. Tatile çıkamazsın. Hani konuyla alakalı şehir değiştiremezsin. Yani bunları değiştirmek çok... Halbuki yani antidepresan kullanmaktansa belki de abi senin şehir değiştirme... Dilekçenin... Yani dilekçe nereden çıktı?
Aynen.
Hmm, ne deniyordu doktorların yazdığı şey?
Reçete.
Reçete. Reçe, reçetenin böyle yazılması gerekiyor.
Ne güzel aklına gelmeyecek kadar uzak kalmışsın reçetelerden, Allah göstermesin.
<laughs> Evet.
Ama sen anlatırken aklıma şey geldi. Çanakkale'de Mustafa Kemal Atatürk'ün ya da işte o bin dokuz yüz altmışlarda Martin Luther King'in antidepresan aldığını düşün. Yani sana ölmeyi emrediyorum derken.
Abi çok bir şey yapmadan giderler ya falan, önemli değil.
Ha, tamam.
Abi bu da dönecek adam ya.
<laughs> Tabii tabii.
Ya insanlar mı ölüyor? Ay yazık falan. Bu da dönecek adam ya. Yani
Biri demiş ki sana ölmeyi emrediyor, size ölmeyi emrediyorum. Öbürü demiş ki bir hayalim var. Bunlar olmaz antidepresan altındayken. Antidepresan olduğunda mesela ırkçılık programı bile seni germez yani. Hallolur baba. Yani çünkü o anda dertleri dert edebilecek durumda değilsin.
kötü şakasını yapmak istiyorum yani. Açık renkler öne, bazı koyu renkler arkaya otursun bari falan gibi yani.
Ah, aynen aynen öyle olur.
<laughs> Açık yeşiller öne, koyu yeşiller arkaya.
İşte ne, ne deniyor ona? Uyumcu davranış, yani konformasyon davranışı. Bunu mesela körüklüyor.
Yaratıcı düşünceyi, proaktif hareketi, birçok şeyi engelliyor. Yani demin dediğin gibi belki bu muhabbeti konuşurken beş altı defa altını çizmemiz gerekecek bir konu var. Evet, depresyon bir hastalıktır, bipolar bir hastalıktır. Bir sürü ruhsal hastalığımız vardır. Çoğunun da uç versiyonları hakikaten çok canımızı sıkmaktadır. Okey, eyvallah. Mesela ağır klinik depresyonda araya girmezsen, antidepresan tedavisi yapmazsan intihar, suç vesaire tonla şey görüyorsun. Hani oraya ilaçla müdahale etmen gerekiyor çünkü şu anda elimizde başka bir çare yok ki antidepresandan önce ön beyni kesiyorlardı yani lobotomi diye bir ameliyat bile yapıyorlardı bunun için. Gerçi bak onun da cılkı çıktı. Ağır psikoz ve depresyon vakalarında denediler. Sonra evde canı sıkılan ev hanımına yapmaya başladılar. İnsanın bu psikopatlığı her dönem devam ediyor. Şimdi de aynı şey var. Sorunlarımızın neye işaret ettiğini görmek istemediğimiz için böyle kolaycı çözümlere başvuruyoruz. Bu ilaç kültürü, yani bu ağrı kesici kültürü senin dediğin gibi o kaotik süreç içerisinde insanı insan yapan en önemli vasıfları elinden aldığı için hakikaten ilgiyi hak ediyor. Ama bunu masaya koyduğunda hop mesela tıp dünyası ayaklanıyor. Ne yani ilaç yapmayalım? Ya kardeşim yap. Ama o ilacı öyle bir kontrollü satalım ki biz, öyle zor ulaşılsın ki hani ona ulaşma çabası bile iyileşmeye <laughs> vesile olsun. Desin ki lan lanet olsun alamıyorum bari iyileşeyim ben. Çünkü siz hazır çözümü, o uyuşturucuyu tabiri caizse orada e, herkesin ulaşabileceği bir şekilde tuttuğunuz takdirde insanlar demiyor ki ben neden sabah yataktan kalkamıyorum? Yani bunun sistemi yanlış kullanmanın hangi kısmıyla alakası var sorusu sorulmuyor mesela. Bu ciddi bir risk.
Hangi disiplinin, hangi kültürün, e, hangi mesleki grupları ya da işte bizim yaşadığımız sosyal grupları yönettiğiyle ilgiliymiş gibi geliyor. Eskiden bu tarz şeylere en yukarısında ilaçta ya da hastanede bakarken bir doktorun yönettiğini, karar verdiğini, yönlendirdiğini fark ediyorduk. Bu bin dokuz yüz doksan öncesinde. doksan sonrasında şu M B A eğitimleri bilmem ne işletmeci, işletmeci zihni yönetiyor dünyayı.
Aynen öyle.
Kritik kararları. Şimdi işletmeci zihni yönettiğinde ister istemez dil şuna dönüyor. Yani bir hastaneyi kontrol ederken kaç böbrek geldi, kaç kardiyolog geldi, kardiyoloji geldi bugün.
Hı hı.
Onları biz getirebildik mi? İstanbul'da kaç tane var, kaçını biz alabiliyoruz gibi. Yani kişinin kendisine böyle baktığında ister istemez en performatif durumda ahlaki sınırları zorlayacak şekilde karşı tarafa e, bu tanı buysa bu ilacı, çünkü o tüketimi o öyle organize etmek zorunda. Halbuki buraya buradaki karar verici zihin işletmeci zihni değilmiş gibi geliyor. İşletme bunun altında yer almalı. Bunun üstünde ahlaki sınırları kontrol eden ya da yönlendiren, kritik kararları veren bir başka mühendisliğe ihtiyaç varmış gibi görünüyor.
Aynen öyle. Ya işte değerler dediğin o üst çerçeve.
Yoksa hastalık hastalık yani hani bu o konuyla alakalı konuşulacak bir şey yok yani. Hani bu Olmamalı, öyle bu saçmalamak olur gerçekten ama sınırı da burası. Yani ama tahmin ediyorum ki yani onda yedisi yan, yanlışmış gibi. Hani onda üçü tabii ki tartışmaz kritiklikte ama onda yedisi hani basit problemleri basit çözümlerle çözebilecek adamlara daha da basitleştirip hapla hani konuyu kapatalım.
Ben geçen bir işte bir ilaç firmasıyla toplantıdaydık mesela. Orada da e, bunu hep dışarıda söylerdim ama orada da söyledim. Yani düşün, dedin ya işletmeye, kâra, müşteriye, işte parça başı maliyete falan odaklanıyor her şey diye. Ya dünyanın en iyi insanı olduğunu düşün, tamam mı? E çok iyi yürek, meleksin. Yani başka hiçbir şey değilsin ama ilaç sektöründe bir firmanın C E O'susun, başındasın neyse. Bir ürün üretiyorsun sen. Yani ürün gamının tamamı hasta insanlara satılıyor. Hmm. Ya dünyanın en iyi insanı olsan, ya içinden geçmez mi? Yani daha çok insan hasta olsa daha çok satarım.
E şimdi aynı baş...
Şimdi hastalıklı bir sektör yani. Bir kere sektörün kendisi hastalıklı.
Tabii başarı başarısızlık, yani bir önceki videoda üzerine sohbet etmiştik. Başarı başarısızlık tuzağı burada başlıyor.
Aynen öyle.
Başarılı olmak için daha çok hastaya ihtiyacın var.
Tabii. Yani mesela bu kötü de bir şey diye söylemiyorum bak. Kar dediğin şey kapitalist sistemde ana hedefse eğer, yani sonuçta bu hastalığı belki sen toplumda arttırmayacaksın, insanları hasta etmeyeceksin ama hasta sayısı artıp da senin ilacın sattığında gayri ihtiyari sevineceksin. Yani bizim mal satıyor diye, sonuçta mal satmaya odaklı bir sistem. Bugün maalesef tıp bunun üstüne yükseliyor. Yani evet, ilaç satma üzerine neredeyse yürüyen bir pratik var. Şimdi bunu nasıl tersine çevirebiliriz ya da bunu nasıl son kullanıcı olarak e, efendim kendimize uyarlayabiliriz? Tıbbın yapması gereken şey temelde sağlığımı nasıl koruyabileceğimi bana öğretmek, yani sağlıklı halimin devamını sağlamak, yardımcı olmak. Sağlık bozulmaya yüz tuttuğunda ya da belirtileri alındığında ise onu kalıcı bir şekilde doğal haline, sağlıklı haline nasıl döndürebileceğimi göstermek. Dikkat, bugün tıp bunun ikisini de yapmıyor. Yapamıyor. Pratiğinde kayboluyor gittikçe. Bir, koruyucu hekimlik dediğimiz sağlığı koruma yok. İki, ilaç hastalığı sağlığa dönüştürmek için değil, hastalığın verdiği sinyali baskılamak, yani semptomları, belirtileri baskılamaya kurgulanmış. Bu bir zihinsel kaymanın bizim hayatımıza yansıyan kısmı. Sana başta aspirine gıcık oluyor musun diye sormamın bir sebebi vardı. Aspirinle antidepresan arasında temel bir fark var. Mesela şimdi ağrı, e, onun da aşırı miktarda baskılanması ciddi bir sıkıntı yaratıyor ama çoğu ağrı bir süre sonra hani tabiattaki ayarlarda yaşamadığımız için bizim yaşam kalitemizi ciddi bozuyor ve o ağrıyı sürekli hissetmenin bize bir faydası olmayabiliyor. Mesela bir diş ağrısı gibi. Tamam, doktora gidene kadar kendini bir sakinleştirmek için bir ağrı kesici almak Makul ve mantıklı, yaşam kaliteni yükselten bir şey. Fakat diğerinde ruhun ağrıyor. Bu ağrı dişçiye gidince geçmiyor. Problem orada. Ve o ağrıyı sen susturdukça ruhun kanser oluyor. Tabiri caizse. İçeride bir şey büyüyor ve iyice artık doğal baş etme yeteneklerini yitirmiş oluyorsun.
Life is pain. I wake up every morning, I'm in pain. I go to work in pain. You know how many times I wanted to just give up? How many times I've thought about ending it?
Antidepresanı tehlikeli yapan şey yan etkisi değildir. İşte intihar eğilimini arttırması değildir. Esas tehlike yaşam becerisini elinden almaktır. İnsanın yaşam becerisini elinden alıyorsun. Onu bir takım kimyasallarla fonksiyon görebilir hale gelebileceğine maalesef inandırıyorsun. Şimdi bu algıyı bir de beyaz önlüklü abiler söylediği zaman, bu algıyı bir de şey oluşturduğu zaman, medya ve işte genel bilimsel jargon oluşturduğu zaman, e gariban son kullanıcı ne yapsın? E doktorun bir bildiği vardı diyor, küt diye alıp atıyor. Bak dün leblebi gibi antibiyotik yazıyorduk. Bugün eczanede antibiyotik ısrar edersen ayağına sıkarlar. O kadar tehlikeli oldu antibiyotik.
Evet, evet.
Dirençli bakteriler ürüyor çünkü. Antibiyotik öyle leblebi gibi içilmezmiş. Şimdi de ruhsal iyileşmeye dirençli insan suşları ürüyor. İnsan tipleri çıkıyor. İyileşemeyenler. Ve bak bunları nesillere aktarıyoruz. Bu ciddi bir problem. Bu problem fark edildi. Önlem alınmaya çalışılıyor ama hala arkadan yavaş geliyoruz. Yani ciddiyetini çok fark ettiğimizi söyleyemeyeceğim.
Sistem hala başarıya çok odaklı olduğunda bunu çözemeyeceği belli. Ama yani bireysel olarak biz buna refleks geliştirebiliriz. Keşke mesela elimizde bununla alakalı bir küçük ölçme aracı olsa. Yani doktorlar ya da hastaneler seviyesinde ayırt edemiyorsak, başarıyla konsantre oldukları için onlar bu konuyla alakalı daha agresif davranıyorları bilsek ve biz böyle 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 varsa bu ertelenebilir ya da böyle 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 varsa bu artık yani kullanmamız gerekir ile ilgili.
Var aslında tıpta çok net kriteri var bunun.
Eğer gerçekten o kadar kriteri oluyor olsa biz bunun sohbetini ya, ben bu durumda fark etmiyor olurduk.
Şöyle, zayıf durumlarda kontrol zayıf. Mesela şöyle söyleyeyim, mesela orta ve hafif depresyonun yürümekten daha iyi tedavisi yok. Günlük yürüyüşten daha iyi hiçbir ilaç onu daha iyi tedavi etmiyor. Sadece yürüyüş yapacaksın abi. Hem de böyle havalara baka baka, yani öyle ter, terleyecek falan bir şekilde değil. Rutin hareket etmek bunu iyileştiriyor. Bunu bugün bütün git psikiyatri kongrelerinde her yerde duyarsın. Fakat e, bir de şöyle bir beklenti var. Doktora gittin, konuştun, derdini anlattın. Sen yürü.
Şimdi doktor bunu söylediği zaman hastanın beklentisiyle girdiği psikoloji. Ya hasta da öyle bir psikolojiye getirmiş ki bana ilaç versin. Şimdi doktorun o hastaya faydası olabilmesinin neredeyse tek yolu haline geldi. Onun ağzından bir kimyasal madde depmek. Yani onu illa bir şey içireceksin ona. Mesela şöyle hastalar var. Çok ciddi bir problem bu şu anda tıp fakültelerinde. Adam Google'dan hastalığına teşhisi koyuyor, ilacını buluyor. Doktor gidiyor bana bunu yaz diyor. Vallahi böyle hastalar var. Yani doktorlar çıldıracaktı.
Bunu da bir gün, bir gün konu edinelim gerçekten bu da.
Tabii tabii. Yani çıldıracakken artık alıştılar. Yani artık umursamıyorlar mesela. Ve ben gözlerimle gördüm. Hasta olarak gittiğimde benden önceki hastanın ya da sonraki hastanın böyle taleplerine şahit oldum. Allah onlara da yardım etsin. Ama bu e, yani on yıllara yayılan bir yanlış e, anlayışın sonucu. Şimdi bunu temizlemek için önce öğretmene, önce e, şeye, zihinsel e, birikimi daha yüksek olan kitlenin bir şey yapmasını beklememiz gerekiyor. Onlara sorumlu tutuyor, yani hekimlere. Şimdi hekimler bir, bir, bir dakika diyecek. Yani bunu söylemenin yolunu araştırmaya çalışmaları gerekiyor. O yürüyüşü gerçekten hastaya nasıl ikna edici bir şekilde olmazsa olmaz bir prosedür olarak anlatabilirler. Bir ona bakmaları gerekiyor. Yani herkes sistem değişsin ben de mübarek olayım diye beklemesin. Çünkü buna bir yerden müdahale etmek lazım. Biz mesela bu konuşmayı niye yapıyoruz? Evlerinde oturan insanlar, benim anlattığım kısmı, ya coşmayın yani her şey ilaçla tedavi edilmez. O kadar da ihtiyacımız yok bu kimyasal maddelere demek için mesela. Bu bilinçlendirmeyi oluşturmak için birileri dümeni eline almak zorunda. Yoksa sistem değişmez. Biz bu alışkanlığı kolay kolay bırakmayız yani. Düşünsene abi, mis gibi on beş gün sabah sürünerek kalkmışsın. üç hafta ilaç alıyorsun. üç haftanın sonunda altıda kalkıyorsun, sabah sporu yapıyorsun, herkese günaydın diyorsun. Sana iyiymiş gibi geliyor. Ama arka planda o problem duruyor. Bunun iyilik değil kötülük olduğunu anlatmamız lazım. Çünkü yaşam becerisi bununla başa çıkabilmek. Yıllar evvel Doğan Cüceloğlu'nun şeyde Savaşçı kitabında okumuştum. İşte onlar diyor sinyaller sana bir şey söylüyor.
Evet.
Ona bas ve yüksel. Yani böyle durumlar aşıldığı zaman yükselir.
O arası bir şey öğrenmen gereken bir şey. Yani sistemini değiştirmen gereken bir dönem.
Ya, ya bir de zaten depresyon dediğin şey ne? Hani bizim sinir biliminde, psikolojide, psikiyatride. Genellikle uzun süren stresin davranışlar üzerinde yarattığı doğal bir etki. Mesela beyindeki şeyini görebiliyoruz, izlerini. Beyin küçülüyor uzun süre depresyonda. Efendim işte şeker hastalığı riski artıyor. Efendim sık sık hastalık oluyor vücutta. Yaygın iltihaplanma ya da enflamasyon dediğimiz durumda. Yani vücut bir reaksiyon veriyor, anlatabiliyor muyum? Neye? Tabiatta hiç karşılaşmadığımız o yoğun strese. Mesela benim İnsanın Fabrika Ayarları'nın beşinci bölümü komple buna ayrılmış vaziyette yani.
Az önce bir ölçme aracı üretsek derken insanın fabrika ayarlarının sistematiğini kullanarak bir ölçme aracı geliştirsek. Yani bu konuyla alakalı bireysel olarak kendini daha tanıyarak davranmaya dair iç kaşıyıcı.
Aynen.
Gıcık bir soru daha sormak istiyorum. Yani amaçlarımızdan bir tanesi, yaşamsal amaçlarımızdan bir tanesi mutlu olalım. Mutlu olalım, kendimizi iyi hissedelim falan falan. Hikaye.
Amaç mı acaba? Ama evet, onu da koyabiliriz. Ya ihtiyaçlarımızdan biri belki desek.
Ha ya da yoğunluklu ihtiyaçlarımızdan bir tanesi doğru beslenelim bilmem ama bunların hepsinin vardığı sonuç kendimizi iyi hissedelim. Mutlu ve dengeli ve güzel hissedelim.
Aynen.
His dediğimiz, yani duyguya dönüşen alanda bunu hormonların dışarıdan veri alıyoruz. Aldığımız veriyi duyularımızla ölçüyoruz. Hormonlarımızla bir kokteyle biçime dönüştürüyoruz. His olarak, mutluluk olarak da bize geri dönüyor bir şeyin kendisine.
Hı hı. Kabaca böyle.
Biz dışarıdan girilen süreci kestik. Hormona direkt etkide bulunduk. Antidepresanla ya da yasladık hormonu kendisine, serotonini vesaire bir şey artması, ne artması gerekiyorsa böyle. Acayip mutluyuz. Dış etkenlerden de bağımsız. Hep böyle yaşasak.
Diş hekimine gittiğimizde şuraya bir tane enjeksiyon yapıyorlar. Trigeminal sinirin mandibular dalını uyuşturduktan sonra isterse kemiklerini kırsın hissetmiyorsun. Şimdi diş hekiminde bu güzel. Hayatta olduğunu düşün. Hayatta uyuşturdun çenendeki sinirleri. Dişin kırıldı, hissetmiyorsun. Orası enfeksiyon oluyor, hissetmiyorsun. Ne olur? Yani çenen düşer vallahi. Hani yaşamını sürdürebilmen mümkün hale gelmez.
Ya, ya ben kendimi iyi hissedeyim de bedene ne ihtiyacım var?
Ha işte o da beden. Yani beden beden olmadan mutlu olamazsın. Yani beden tam olmadan mesela
Ya hani o kadar hissizleştirdiğimizi kabul etmeyelim de yani hani abartılı bir örnekle, çünkü burada e, yani bunu çok zorlayan alanlar oluşmaya başladığını ya da düşünme yöntemleri oluşmaya başladığını düşünüyorum.
ya
Yani insanların çok evde uzun süre kapalı kalıyor olması, yalnızlığını böyle örtmesi, hatta uyuşturucu bağlarının yükselmesi gibi. Hani bunu karikatürize ederek böyle anlatıyor olmamın nedeni sosyal örüntülerde bir karşılığı var masada konuşuyorken.
tabii ki.
Yani zorladığı alanda burası. Ya sonuçta mutlu olmak istemiyor, iyi hissetmek istemiyor muyuz kendimizi? E tamam, yani bu konuyla alakalı gerekli.
Evet, Louis C K'in söylediği gibi ben diyor çocuklara nasıl diyor uyuşturucu kullanmayın diyeyim. Hayatınızda var olan bütün problemlere mükemmel bir çözüm diyor yani.
<laughs> Yani hani gerçeklikle bağımızı, gerçekliğe de ihtiyacı yok.
Nasıl diyeyim diyor.
Gerçeklik bizim o mutlu hissetme anımızla alakalı değil mi? Gerçeklikle bağımızı koparabiliriz. Arada ya o...
Güzel söyledin. Mutluluğun tanımını yapmadın mı bu muhabbet sabaha kadar devam eder.
Evet.
Mutluluk ağrısızlık mıdır? Mutluluk efendim sıkıntısızlık hali midir? Değildir ki. Mutluluk bir bütün olarak halinden memnun olma halidir. Ee, bize kadim bilgilerle, anlatılarla geliyor ya, Hazreti Eyüp her tarafı kurt basmış da sürekli şükredermiş. Niye anlatıyorlar bu hikayeyi bize? Sürekli derisinden içeri girip çıkan bir parazit enfeksiyonuna sahip bir insan düşün. Yani manzara iğrenç bir şey. Öyle bir insanın bile hoşnut, kendini hoşnut hissedebileceği bir hayatın mümkün olduğuna dair bir versiyon aktarıyor bize sistem. Ama biz şimdi sinek ısırığı olunca hayatımız kararabiliyor. Kafamıza bir düşünce takılınca delireceğimizi zannediyoruz. İçimizden gelen istek, arzu ve işte baskılanmış duyguların ittirmesine nasıl yanıt vereceğimizi bilmiyoruz. Bunların hepsi aslına bakarsan küçük ve hayatta yönlendirme etkisi olan, yol açan problemler. Fakat biz bu problemleri susturmayı öğrendiğimiz için O problemlerin bize, o işaretlerin bize açacağı kapıları göremiyoruz. Problem orada zaten. Mutluluk ağrısızlık hali değil. T D K'nın sözünde yazdığı gibi insanın bütün arzu ve isteklerine süresiz olarak ulaşılabilme halidir gibi bir mutluluk tanımı deliliktir yani. Böyle bir şey olamaz. İnsanın arzularını doyuramazsın. Her an tatmin ve ağrısızlık hissi mümkün değil. Bak net bir şey söyleyeyim. Şimdi bu sandalyede oturuyoruz karşılıklı. Burada mesela ben iki saat boyunca böyle oturamam. Altım üstüm ağrımaya başlar. Neden? Bu hareketi değiştirmezsem beden bütünlüğüm zarar görecek. Dolaşım bozulacak, kan pıhtısı atacak, gidecek bir yere tıkayacak, küt gideceksin. Dolayısıyla o ağrı benim sağlığımı korumam için bana verilen bir sinyal. Sandalyede otururken bir tarafım ağrıdığı için mutlu olmalıyım ki sağlığımı sürdürebilecek aksiyonu alabiliyorum. Yani mutluluk hali totalle ilgili bir şey, hayatın bütünüyle ilgili bir şey. Ağrısızlık, sürekli haz, zevk vesaire durumu diye tanımladığında o zaman tıpta çok haklı, o antidepresan kullanan da çok, uyuşturucu alanda çok haklı, zevk sefanın peşinde ömür tüketen herkes haklı. Ama tanımda bir sorun var. Çünkü insan asla böyle mutlu olmuyor. Bütün dünyayı ver, Mars'ta ne var diye oraya bakıyor mesela. İnsan böyle.
Bu uyuşturucu konusuna ya da kendimizi başarı, mutluluk kapanının içerisine sokup da uyuşturma hali konusuna ayrıca bir eğilelim. Bu iyi bir konu.
Uyuşturucu konusu gerçekten üç bölüm yaparım ben bunu.
E, bağımlılıktan uzak, bağımlılık konusu etmeden, yani hani bu o uyuşma halinin kendisinin üzerine bir konuşalım.
Yani o çok mühim bir şey. Tabii tabii. Uyuşma hali. Tabii.
Çünkü çok kolay tuzaklanan bir yer orası.
Ka- kam, tabii. Pink Floyd'un var ya Comfortably Numb diye, yani o uyuşukluğun bir konfor hali var. Ve işte konfor bizi öldürdüğü için en dip öldürücü de orası. Onu bir gün detaylı konuşuruz yani.
Tamam.
Zaten bugün bütün medeniyet uyuşturuyorken biz uyuşturucu değil uyanacak vesile aramamız lazım. Uyanacak vesilenin peşinde ömrümüzü tüketsek yeridir.
Güzel sonucu.